Eylül'ün Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere evde İskender yapacağım. Malzemelerimiz: bir tane tırnak pidemiz var. Yoğurdumuz var üzeri için. Tereyağımız var. Üzeri süslemek için domatesimiz var. 3 tane biberimiz var. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçamız var. Bir pakette hazır dönerimiz var. Şimdi pidelerimizi kızartmak için tereyağıyla ocağa koyuyorum. Şimdi sosumuzu yapmak için salçalarımızı tenceremize alıyorum. 2 kaşık sıvı yağ koydum. Salçamız kızarmıştır. Bir bardak su ekliyorum sosumuz için. Bu döneri bir porsiyonluk yapıyorum. Ve yarım tatlı kaşığı da tuzumuz var. Ve sosumuzu kaynamaya bırakıyorum. Pidelerimiz kızarmıştır. Pidelerimizi şimdi tabağımıza alıyorum. Biberlerimizi de tavada birazcık kızartıyoruz. Domatesimizi, biberimizi üzerini süslemek için. Ve şimdi dönerimizi ısıtmaya alıyorum tavamıza. Bir yanına yoğurdumuzu koyuyorum. İstediğiniz kadar. Ve ekmeğimizin üzerine, pidemizin üzerine sosumuzu ilave ediyorum. Pidelerimiz yumuşasın diye. Ve şimdi dönerini koyuyoruz.
Ve şimdi biraz sos daha ekliyorum üzerine. Ve şimdi tereyağını erittim ve tereyağını gezdiriyorum üzerine. Biberlerimizi, dönerlerimizi üzerine koyduk. Tavuk iskenderimiz hazırdır. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.